Ebrar. Bilmiyorum.
Yani işte hocanın kızı başı açık.
Evet, evet.
Ebrar'cığım çatalları getirir misin?
Ya da hocanın işte oğlu e, kumar oynuyor, içki içiyor.
Getiririz anne.
En çok ondan dolayı kendi ismimi düşünüyorum ben.
Evet.
Bu da bunu değil hocam.
A, hani anlıyorsunuz değil mi?
Bunu da ona dayanıyor.
Halbuki şöyle ya düşünsek ki öyle düşünmemiz lazım. Ya benim Rabbim bundan razı değil ya. Anladınız değil mi? Yani benim yavrum yanacak cehennemde ya, yanmasın.
Elimizde kullanmıyor, saldırıyor. Ya nefsime söylüyor.
Değil mi?
Hoca olmuş da.
Benim yavrum parasını, pulunu içkiye, kumara veriyor ya, vermesin yani. Anladınız değil mi? Millet beni ayıplamasından ziyade siz dağıtın da bacı, ben bunu verip vereyim size.
Ebrar buraya da ver.
Bir tane belki de ama herhalde bir tane.
Bir tane herhalde.
Yani. Ben hani açayım. Sağ ol, Allah razı olsun. Aslında bütün yaptığımız işlerde Allah'ın rızasını birinci plana koymak lazım.
Şöyle bir şeker. Hocam
Tabii ki toplumu da bir yere kadar yani hesaba katmak durumundayız yani. Toplumun tabii ortak değerleri var. Değil mi? Anlıyorsunuz değil mi? Yani mesela şimdi çok özür dilerim. Ee, diz kapakla göbek arası hariç normalde ben e, açabilirim yani erkeklere öyle bir müsaade var. Ama e, toplumda da bunun belli yerleri var yani. Anlıyor musun? Şu kışın ortasında ya da bayanların yanında manyak gibi öyle yaptığın zaman bizim toplum onu kaldırmaz yani.
Korkar.
Anladınız mı? Akıllı bir insan yapmaz onu.
Şortla gezsin.
Hani, ama burada işte toplum beni ayıplaması bir yönden güzel bir şey. Anlıyor musun? Motive eder beni yani, sosyal kontrol diyoruz ona. Ama ondan da ziyade ya tamam haram değil ama mekruh yani. Ya Rabbi ben mekruh da olsa yapmayacağım.
Allah'ın razı olduğu şekilde yapmak lazım.
Evet, Allah'ın razı olduğu.
Teyze.
Yani Allah razı olduğu için yapacağız ve Allah razı olmadığı için de terk edeceğiz. Bizim için önemli olan bu. Yani motivasyonumuz, niyetimiz, çıkış noktamız olacak Tenzile Bacı. Çalışma konusunda da tabii biraz açmak lazım. Ee, zaruri ise zaten bizim diyecek bir şeyimiz yok. Onu da zaten bacı en güzel vicdanlar ona cevap veriyor. Nefis değil de vicdan. Benim gerçekten çalışmam lazım mı değil mi? Mecbur muyum değil miyim? Ona hiç kimse dışarıdan bir şey söyleyemez. Yani Tenzile ya sen keyfi çalışıyorsun, senin hiç ihtiyacın yok işte e, diyemez yani. Belki sizi çok ta- yakın tanıyan, e, bütün detaylarıyla sırdaşınız olan belki bir dostunuz size diyebilir yani. Ya Tenzile bak bu kadar samimiyiz, dostuz seninle, çok iyi tanışıyoruz. Ya bacı sen hakikaten çalışmana gerek yok.
Bazen diyorlar ya hanımlarda biraz var bu, ben evde sıkılıyorum falan. Bu çalışmak için sebep değil. Anlıyorsunuz değil mi? Ya.
Ben işten ayrıldım, bıraktım işte yani hani çoğunlukla hani gördüm yani içinde olduğum süreç içinde işte hani hep yani niye edemiyoruz ki ilk önce işte Allah razı olmayan bir şey için neden hani kuldan ilk önce öne sürüyoruz?
Tabak fazla ne? Fazla. Alayım ben. Dur kendini al. Ben sonra alayım. Beyza'cığım. Tamam mı?
Sadece o çok tereddüt ediyordu. Çok kendi kendime soruyordum, konu açıldığında konuşuyordum. Dedim bunu nasıl aydınlatabilirim? Aklımda gelmişken hani detayını.
Bak, Hazreti Ömer
Değil.
bazı rivayetlerde Hazreti Ali'de geçer. Bir kafiri öldürmek için artık üstüne oturmuş yani. Ama o anda kafir yüzüne tükürüyor. Tükürünce bırakıyor. Kafir diyor ki ya Ali ben niye bıraktın? Önce seni Allah için öldürecektim.
Hı hı.
Ama diyor sonra diyor sen benim yüzüme tükürünce nefsim devreye girdi diyor.
Bırak.
Aslında daha çok öldürmek istiyordu ama bıraktı Allah için.
Yok, bırak.
Bıraktı, anladınız değil mi?
Evet. Nefis öne geçtiği için.
Herhalde çok çok güzel bir örnek bu yani.
Evet. Nefsimiz için her şeyi yapmamalıyız.
Belki biz de nefsimiz için yani, daha doğrusu nefsimizin kötü arzularını öldürmek durumundayız. Allah nasip etsin, bize istemeyi nasip etsin ya.
İnşallah.
İnşallah.